Ay pardon. Bayağı güzel bir alan. Görkemli bir alan. Bir aşk hikayesi Ferhat ile Şirin. Aşıklar Kafe. E tabi böyle bir ortamda sıcacık, o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Ferhat'la Şirin böyle Aşıklar Müzesi'ne geliş. Kerem ve Aslı'nın cennet sahnesi. Çeşmebaşı sevdaları. Çok güzel hazırlanmış bir müze. Da tabii ki en önemli aşk, ilahi aşk bölümü. O mis gibi elma kokuyor her yer. Ferhat ile Şirin'in aşkının doğduğu, elmanın doğduğu yer arkadaşlar. Ülkemizin güzel yerlerinden Şehzadeler şehri Amasya'ya hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Amasya'dan selamlar. Umarım videomu sonuna kadar izlersiniz. Amasya gezilecek yerleri merak ediyorsanız sonuna kadar kesinlikle izleyin. Karadeniz turumuzun ilk durağı Çorum'da arkadaşlar. Hattuşa Antik Kenti'ni gezdik. O videolara göz atabilirsiniz. Şimdi ise ikinci durağımız değerli ilimiz Amasya. Amasya sadece tarihi ve doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda efsaneleriyle de ünlü. Bunlardan en meşhuru Ferhat ile Şirin efsanesi. Sizlerle öncelikli olarak Amasya şehir merkezine geçmeden önce uğradığımız Ferhat ile Şirin için düzenlenmiş çok güzel bir tesisi paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Rivayete göre Amasya'da yaşayan Ferhat şehrin ünlü nakkaş ustalarından biri. Ferhat İran Şahı'nın yeğeni Şirin'e aşık olur. Ancak Şirin'in ailesi bu aşka karşı çıkar. Şirin'in annesi Mecnune Ferhat'tan kızına kavuşabilmesi için çok zor bir şart koşar. Şehre su getirmek için dağları delip kanal açması gerekir. Ferhat aşkının gücüyle Şahinkaya dağlarını kazmaya başlar. kırk yıl boyunca kayaları deler, kanallar açar ve suyu şehre ulaştırmaya yaklaşır. Tam başarıya ulaşacağı sırada Şirine'nin annesi bir oyun kurar. Şirin öldü diye Ferhat'a haber gönderilir. Bu acı haberi duyan Ferhat elindeki kazmayı dağa vurur. Kazma kayadan sekecek şekilde geri gelir ve başına düşerek Ferhat'ın ölümüne sebep olur. Gerçeği öğrenen Şirin de dayanamayıp kendini kayalıklardan aşağı bırakır. Böylece iki aşık kavuşamadan efsaneleşir.
Bu efsane aşk için dağları delen bir fedakarlık öyküsü olarak Amasya kültürünün en önemli simgelerinden biri haline gelmiştir. Biz de şimdi bu güzel tesisi Ferhat ile Şirin için hazırlanmış olan Aşıklar Tesisini birlikte gezmeye başlayalım.
Elma suyu, elma çayı, elma dondurması.
Ferhat ile Şirin'in böyle heykelleri var. Dağın zirvesinden. Ya direkt zirve değil tabii ama. Aşıklar Kafe. E tabii böyle bir ortamda nasıl bir kafe olacak?
Yöresel hediyelik eşyalar, elma sirkesi, elma kolonyası, elma lokumları.
Aşıklar Kafe. Yani bayıldım. Nasıl güzel bir ortam hazırlamışlar. Amasya'nın sembolik saat kulesinin böyle maketi var burada. Aşağıda şu boşluk alanda Ferhat'la Şirin Müzesi diyor. Aşıklar Müzesi. Ferhat Su Kanalı. Benim de sevdiceğim benim için su kanalına girmiş. Ferhat'ın Şirin için böyle dağa oyduğu, deldiği su kanalı. İşte benim de sevdiceğim su kanalından benim için önde yürüyor. Herhangi bir tehlikeye karşı beni korumak için. <laughs> Ama bu alana bayıldım ya. Ne kadar güzel hazırlamışlar. Ferhat'ın deldiği, dağa deldiği böyle su kanalı buradan devam ediyor. Bayağı da uzun bir kanal aslında. Böyle Ferhat'la Şirin için hazırlanan bir alana geliyorsunuz ufak merdivenlerden aşağı inince. Ferhat'la Şirin'in mezarı var. İşte bu su kanalını gezdik. Sabah bu alanda böyle maketler hazırlamışlar. Böyle Aşıklar Kafe var. Ferhat'la Şirin Aşıklar Müzesi var. Bayağı güzel bir alan. Görkemli bir alan. Böyle hediyelik eşyalar da satın alabiliyorsunuz. Amasya'ya özgü hatıralık. Böyle sirke olsun, elmalı kurabiye, magnet. Yani elma ile ilgili aklınıza gelebilecek her şeyi satın alabileceğiniz güzel bir alan. Bir aşk hikayesi Ferhat ile Şirin.
Az önce gezdiğimiz Ferhat'la Şirin mezarı arkadaşlar direkt burada. O mezarının olduğu gösterildiği yerde aslında yatmıyorlarmış. Bu heykellerin bulunduğu yerde yattıkları rivayet ediliyor. Hani gerçek mi değil mi bilmiyoruz. İşte az önce yürüdüğümüz su kanalında şimdi başka yürüyenler de var. Amasya'nın simgesel böyle tarihi eserlerinin de maketlerini koymuşlar. Mesela Büyük Ağa Medresesi çok görkemli. Burada Bimarhane, Darüşşifa. Böyle Ferhat'la Şirin Müzesi var burada. Giriş seksen T L. Buranın böyle bir yerleşim planı. Ferhat'la Şirin böyle Aşıklar Müzesi'ne giriş yapalım. Böyle müzenin içine de giriş yaptık. Burada güzel bir tablo var. Aşıklar Müzesi. Tam böyle aşk hikayesi anlatılıyor. Çok tatlı. Böyle bildiğiniz burası neymiş? Kerem ve Aslı bölümü. Aşıklar Müzesi olunca Kerem ve Aslı'nın cennet sahnesi. E tabi Aşıklar Müzesi olunca Leyla ile Mecnun olmazsa olmaz. Bir de böyle arkada romantik böyle fon müzikleri çalıyor. Leyla'nın mezarı. Mecnun. Romeo ve Juliet. Çok güzel.
Tabii herkesin, bütün aşıkların böyle hikayesi de mutlaka yazılmış. Anadolu Aşıkları bölümüne geldik.
Karşıladı gülüne,
Çok güzel hazırlanmış bir müze.
kara topraktır, kara topraktır. İşkence yaptıkça derdi.
Tabii ki Aşık Veysel.
İşkence yaptıkça yar bana dur derdi. Bunda yalan yoktur herkeste. Bir çekirdek verdin yarim kara toprak.
Ve Mimar Sinan ve Mihrimah Sultan bölümü.
Havaya bakarsın.
Mimar Sinan denince tabii ki İstanbul. Burası Yavuklu Kültürü bölümü. O kadar güzel hazırlanmış ki Anadolu Yavuklu Kültürü. Anadolu sofrası. Tam böyle Anadolu'yu yansıtan güzel bir oda olmuş. Çeşmebaşı sevdaları. <laughs> Burası da tabii ki en önemli aşk, ilahi aşk bölümü. Bu odada gerçekten çok etkilendim. Böyle Mevlana Celaleddin Rumi, Hacı Bektaş Veli ve tabii ki Yunus Emre. Böyle bitiş noktası. O mis gibi elma kokuyor her yer. Yer gibi böyle şimdi bakalım elma ile ilgili.
Şunu alıyorum.
Hı?
Cumhur da böyle kurabiye almak için sıraya girdi. Elma kurabiyesi. Mis gibi koktu vallahi. Böyle. Şimdi bu Ferhat'la Şirin e, Aşıklar tesisinde durduk ve burada böyle yöresel ürünler de satılıyor. Elmalı kurabiye aldık, sıcacık, o kadar lezzetli ki arkadaşlar. Gerçekten süper. Çok bayıldık. Böylelikle bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda, yani Amasya gezilecek yerler videolarımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.